Tamam. Şimdi genel af dediğimiz zaman insanlar özellikle aslında bunun biraz açılımını daha sonra mahkumlar ailelerinden başlayalım. Şimdi genel af deyince insanların akıllarına işte teröristler de affedilecek. İşte askeri şehit edenler mi? İşte atıyorum caniler, sapıklar çıkacak diye böyle bir hemen bir yaftalama ve bir ölçü koyma şeyi var. Ama şimdi biz olaya şöyle bakıyoruz. Mahkumlar bir kere o dar alana girdikleri zaman oradan çıkmak isterler. Yani mahkumların hepsinin oradan aslında çıkarılma gibi bir talepleri var. Biz ne istiyoruz mesela? Neden genel af aslında? Hani adının neden genel af olması gerektiğiyle alakalı aslında konu. Şimdi 2016'da biliyorsunuz ülkemiz bir darbe sürecinden geçti. Hemen ardından yani o zamanlarda hatta bu güncel konu olması sebebiyle gazeteciler sorduklarında mevcut o zaman Bekir Bozdağ Adalet Bakanı'ydı. Bir çalışmanız var mı demişlerdi. Yok demişlerdi. Ardından birkaç gün sonra kanun hükmünde kararnameyle bir takım mahkumlar bırakıldı. Bir takım mahkumlar hatta büyük bir oranı cezaevinde kaldı. Çok az bir insan çıkmıştı o zaman. İşte bu da tabii adalete uygun değildi. Anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir durum aslında bu. Bunun ardından işte bu söylemler işte bu 2016 sürecinden sonra ortaya çıktı. Şimdi siz bu süreç içinde kolluk kuvvetlerini, polisi, jandarmayı terör suçlamasıyla içeriye alıyorsunuz. Yani siz, onların yargıladığı insanlarla aynı yerde kalıyor. Ama bunların işte hatta hakimi, savcısı, istinaf, yargıtay üyelerini siz cezaevine alıyorsunuz. Ama bunların inceledikleri dosyaları bırakmıyorsunuz. Yani esas temel aslında burada çıkıyor. Tabii biz bu süreç içinde işte adil yargılanma hak ihlalleri olması sebebiyle bunun bir genel affa dönüşmesi gerektiğini söyledik. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şimdi siz bazı kriterleri koyduğunuz zaman o zaman adaleti ortaya koymuyorsunuz. Yani anayasanın eşitlik ilkesi vardır. Yargı önünde suçlular ya da devletin himayesi altındaki bütün suçlular onların himayesi altındadır. Bununla ayrım yapılamaz. Dolayısıyla ülkemizde Anayasa Mahkemesi'nin verileridir. %77.1 hak ihlalleri var diyor. Bu sebeple bu ülkeye genel af gelmesi lazım. Ama mahkumların beklentisi tabii cezaevindeki olan herkes o şartlardan dolayı oradan bir an önce çıkmak ister. Ama bizim taleplerimiz adaletli olması gerektiği için ve biz şunu da savunmuyoruz. Hani suç işledik devlet bizi affetsin değil. Devlet bir sorumluluk alması gerekiyor. Geçmiş dönemde işte FETÖ'cülerin konuşlanmasına nasıl bir sebebiyet verdiyse burada tabii farklı gerekçeler de vardır mutlaka bunun içinde. Ama bunu vatandaş ödememesi lazım ya da mahkum ya da işte yargılama yani mahkeme karşısına çıkan kişinin ödememesi lazım. Bir suç varsa karşılığında bir ceza olması lazım ama hak ihlali yaşamadan yani hak ettiği cezayı alması lazım. Burada Anayasa Mahkemesi'nin verileriyle görüyoruz ki bu böyle söz konusu olmayan bir şey. %77, o da Anayasa Mahkemesi'ne dosyaları taşıyanların üzerinden %77. Tamamı taşınsa acaba bu oran kaça gidecek? O yüzden bu ülkenin bir genel affa ihtiyacı var diyorum. Mahkumların talebi de bu tabii ki.